Ben öncelikle vekilimi yerine oturttuk ama vekilimi, ilçe başkanımı da buraya almak istiyorum. Sayın Tahir Başkanımı da buraya almak istiyorum. Arkadaşlar, ben hep ona abi dediğim insan, sahilde asla selamını sabahını eksik etmeyen insan. Ben onu çok uzun uzun anlatmayacağım. Herkes zaten ucundan kıyısından bir dokundu. Ama o dokundurmaya devam edecek inşallah bizim saflarımızda. Çünkü onun dokundurduğu her şey birilerine o kadar çok batıyor ki. Yılmaz Kandemir bizimle arkadaşlar. Sayın Yılmaz Kandemir, AK Parti ailesine hoş geldin Sayın Başkan. O pankartta yazan gibi Sayın Yılmaz Kandemir, AK Parti ailesine hoş geldiniz.
Bugün herkes AK Partili olacak işte. Bugün herkes.
Sayın Vekilim, ilçe başkanım, rozeti taktık. Başkan adayım, AK Parti'yi yıllarca yoğun emek ve zaman harcamış arkadaşlarım, yönetim ve meclis üyesi arkadaşlar, değerli AK Parti Silivri İlçe Teşkilatı üyeleri, saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım. Biraz evvel Sayın Milletvekilim, Söyledikleri hepsine katılıyorum. Zaten AK Parti'de olmamın en büyük nedenlerinden birileri Sayın Milletvekilim söyledikleri. Benim yaşım 59. 42 yıldan beri Silivri'de siyaseti içindeyim. Türkiye siyasetini de, yerel siyasette, dünya siyasetini de kendi çapımda takip etmeye çalışırım. Gezi Parkı olaylarından sonra sürekli şekilde araştırdım, düşündüm ve Gezi Parkı olaylarının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kurulmuş bir tuzak olduğunu dış güçler tarafından, onları söylemeyeceğim, hepimiz biliyoruz, tuzak olduğunu gördükten sonra AK Parti'ye geçmeye karar verdim. Arkadaşlar, 30 Mart akşamı Silivri'mizin kaderinin değişeceği saatlerin sevincini ve mutluluğunu birlikte yaşamak için sizlerleyim. Bunu şimdi bir daha tekrar edeceğim. Burası çok önemli. 30 Mart akşamı Silivri'mizin kaderinin değişeceği saatlerin sevincini ve mutluluğu birlikte yaşamak için sizlerleyim. Şu anda bu salonda bulunan arkadaşlarımızın büyük çoğunluğunu tanıyorum. Bu nedenle sizlerle çalışmak bana mutluluk verecektir. Hepinizin malumu 1,5 yıldan bu yana bağımsız siyaset yapmaktayım. AK Parti'ye katılma kararı almamdaki en önemli nedenlerden biri Türkiye sevgim ve Silivri sevgimdir. 42 yıllık siyasi hayatım boyunca Silivri'de 8 yerel, 10 genel seçimde aktif olarak görev aldım. Bu tecrübeme dayanarak belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, sizler zaten AK Parti teşkilatı olarak belediye başkanı seçimleri kazandınız. Ben buna inanıyorum. Bundan sonra 30 Mart'ta seçim sonuçları kesinleşinceye kadar teşkilat olarak yapacağınız çalışmalar belediye meclis üyesi sayısını arttırmak için olacaktır.
Şimdi Yılmaz Kandemir neden bundan sonraki siyasi hayatını AK Parti'de devam ettirmek kararı aldı? Arkadaşlar, Dünya Belediye Birliği seçiminde Mexico City'de tanıştığım İstanbul Beyefendisi Doktor Mimar Sayın Kadir Topbaş'ın İstanbul'u tekrar en az 500 yıl farklı alacağı aşikardır. Bu nedenle İstanbul ve Silivri'mizin aynı parti olması ve Silivri'mize daha fazla yatırım ve hizmet geleceğine inandığım için AK Parti. Arkadaşlar, ben yerel siyasetçiyim. Benim 42 yılım Silivri'de yerel siyaset içinde geçti. Benim için önemli olan Silivri'dir. Silivri'de yaşayan hemşehrilerimdir. Arkadaşlar, evet, AK Parti siyasette karar vermemdeki diğer nedenlere en önemli olanları kısaca şöyle sıralayabilirim. Halkın içinden çıkan, politikayı en alt kademeden başlayıp tırnaklarıyla başbakanlığa yükselen Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın partisine geldi. Milli gelirimizi 11 yılda 3'e katlayan, büyük yatırımlara imza atarak ülkesini Devler Ligi'ne taşıyan AK Parti liderinin partisine geldim. 40 yıldan bu yana yurdumuzu ahtapot gibi saran, paralel yapıya ve emperyalizme dur demeye cesaretini gösteren Türkiye'mizin tek lideri partisine geldim.
Gizlice fakir aileni ziyaret edip onlarla yer sorulsa yemek yiyen, cenazede tabut sırtlayan, cenaze arası imamın yanına mezarlığa giden, annesinin mezarı başında Kur'an okuyan hayırlı evladım partisine geldim. Arkadaşlar, Yüce Rabbim bizleri 30 Mart'ta utandırmasın. Silivri'mizde yaşayan tüm hemşehrilerimiz, sizleri ve Silivri'yi seviyorum. Tüm AK Parti teşkilatına sıcak ve samimi ilgilerinden dolayı teşekkür eder. İyi akşamlar, iyi akşamlar diler, saygılarımı sunarım.
Arkadaşlar, salon biraz daha sessiz olursa, ses sistemimiz kalabalığa yetmiyor. Başkanımızı bir programa uğurluyoruz, Salih Başkanımızı. O yüzden biz programa devam ediyoruz ama kesinlikle dağılmayın. Az sonra Türkiye'de ilk defa bir şeye şahit olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar, kesinlikle dağılmayın, herkes yerlerine.